Korkunç ve lanetli hayalet gemilere dair anlatılanlar yüzyıllar boyunca merakımızı uyandırdı ve bizi ürküttü. Lanetlenmiş ruhların kullandığı hayalet gemilerden, mürettebatı ortadan kaybolan Mary Celeste'e kadar. Açık denizlerde dünyadaki mezarlıklardan fazla doğaüstü faaliyet var gibi görünüyor. Peki ama bu efsaneler doğru mu? Bilim ve mantıkla açıklanabilir mi? Yoksa açık denizlerde gerçekten hayaletler var mı? Açık deniz tarihi hayalet öyküleriyle doludur. Çoktan ölmüş kimselerin ruhları tarafından kullanılan hayalet gemilere dair efsaneler ve dalgalarla sürüklenen boş gemilere dair anlatılanlar. Gemiler mükemmel durumda ama içindeki insanlar gizemli bir şekilde ortadan kaybolmuş. Tarih boyunca şanssız gemileri ele geçiren denizcilerin hayaletlerine dair birçok efsane anlatıldı. İçleri hayalet dolu binlerce gemi var. Batık gemiler. Dünyadaki okyanusların dibinde bunlardan 3 milyon tane olduğu tahmin ediliyor. Mürettebat sonsuza kadar suskun. Yoksa değil mi? Karayipler'deki en ünlü gemi batıklarından biri olan RMS Ron'da, onunla birlikte batan insanların çığlıklarının yankılandığı söylenir. Ron, Britanya Kraliyet Posta Filosu'nun gururuydu. Çelikten yapılmış buharlı bir gemi prototipiydi. Bu dayanıklı gemi, İngiltere ile Karayipler arasında posta ve yolcu taşımak üzere yapılmıştı. 29 Ekim 1867'de Virgin Adaları'ndan her zamanki rotasından geçiyordu. Sabah saat 11'de barometre aniden düştü.
It was October, it was late in the season, and they did not expect what was about to happen, which was, in fact, one of the worst storms to hit this area in centuries.
Ekim ayıydı. Mevsim sonuna geliniyordu. Birazdan olacakları tahmin etmiyorlardı. Bu yüzyıllardır bu bölgeyi etkileyen en korkunç fırtınaydı.
Anlatılanlara göre rüzgar şiddetlenince diğer bütün gemiler bölgeyi terk etti.
Kaptan Woolley dayanıklı buharlı gemisinin fırtınaya dayanacağından emindi. Böylece Ron yola devam etti. Ancak Kaptan Woolley gökyüzünün aniden açıldığını görünce bunun sadece tropik bir fırtına olmadığını anladı. Bu bir kasırgaydı ve gözü tam Ron'un üstündeydi. Zor bir seçim yapmak zorunda kalan kaptan doğru olanı yaptığını düşünüyordu. Yolcuların ranzalara bağlanmasını emretti. Bu, o günlerde fırtına sırasında yaralanmaları önlemek için alınan normal bir önlemdi. Ama bu olayda trajik bir hataydı. Deniz kabardı ve dev bir dalga gemiye çarptı. Soğuk suyun çarpmasıyla kaynamakta olan kazanlar patladı. İkiye bölünen gemi hemen battı.
Ranzaya bağlanmış bir yolcu olduğunuzu varsayın.
Picture yourself as a passenger lashed down to a bunk. You didn't have a lot of time to react.
Tepki verecek fazla zamanınız yok.
So you would be plummeting through 80 feet of water back to your bunk in a Category 5 hurricane on October 29th, 18.
29 Ekim 1897 günü 5. kategori bir kasırgada ranzaya bağlısınız ve üstünüze 25 metre su yağıyor.
Not a pleasant experience, I would imagine.
Sanırım hoş bir deneyim değil.
124 yolcu ve mürettebat hayatını kaybetti. Sadece 23 kişi kurtuldu. Ron o günden beri Salt Adası'nın hemen açığında denizin dibinde yatıyor. Çok az dalgıç bölgede Cape Brown kadar vakit geçirmiştir. Ron da binlerce saat geçirdi. Oraya tur grupları götürdü. Ta ki tuhaf bir olay yaşayana kadar.
Started off as a normal dive, three guests and myself.
Normal bir dalış olarak başladı. 3 konuk ve bir de ben vardım.
We go down, and as we're coming up on towards the mast area, I felt really strange.
Dibe daldık. Ve direğe doğru yaklaşırken kendimi gerçekten tuhaf hissettim.
And as we were going into the hatchway, hair stand up on the back of my neck.
Ambar bölümüne girerken tüylerimi hissettim.
I heard this groaning, very, very weird, strange sound.
Derinden çok garip bir ses geliyordu.
My guests heard it as well, and we all looked at each other.
Konuklarım da duydular. Bu da ne der gibi birbirimize baktık.
Ses birkaç saniye sürdü. Sonra kesildi.
There's just the feeling of that there
Adeta orada
was some kind
ya da
İnsanlar iki nedenden dolayı sualtı seslerini iyi yorumlayamazlar.
Human beings are not good at interpreting sounds underwater for two reasons.
Öncelikle insan kulağı su ortamında duyacak şekilde yapılmamıştır.
Primarily, the human ear is not made to hear in an aquatic environment. And the other reason is because of the ambient of the ocean.
Diğer nedense okyanusun içerdiği seslerdir.
Kate, deneyimli bir dalgıç olmasına rağmen diğer bütün insanlar gibi kulakları su altı seslerini yorumlayacak özelliklere sahip değil. Peki öyleyse korkunç ses neydi?
Marine mammals, some of them, especially the larger whales, can make very intense sounds.
Bazı deniz memelileri, özellikle de büyük balinalar çok yoğun sesler çıkartabilirler.
Kambur balinalar her yıl Virgin Adaları yakınından geçer. Şarkıları inanılmaz karmaşıktır. Kate, balinaların şarkılarını daha önce de duymuştu ama o gün Ron'da bir balina batığa her zamankinden fazla yaklaşmış olabilir mi?
Biraz ürkütücü.
It's kind of creepy. If you are in the water as a diver and say you're inside of a wreck like the Rhone, humpback whale comes along, produces that sound, it can be tremendously loud.
Dalgıç olarak sudaysanız ve örneğin Ron gibi bir batığın içindeyseniz, yakından geçen bir kambur balinanın sesi çok yüksek olabilir. Eğer hayvanı göremeyeceğiniz bir yerdeyseniz, bir şeyin içindeyseniz ve orası tünel gibi ise, aniden açıklanamayacak bir şeyle karşılaşırsınız.
If you're in a place where you can't see the animal, if you're inside of something and it's tunnel-like, and now all of a sudden we have something that is potentially unexplainable.
Tek olası açıklama balina şarkısı değil. Virgin Adaları yılda ortalama 400 depreme neden olan aktif bir tektonik fay hattının tam üstünde. Belki Kate dalarken denizde küçük bir deprem oldu ve batığın kıpırdayıp inlemesine yol açtı.
So that's what we have here is a little bit of nature, a little bit of psychology, and a whole lot of the auditory system acting as a human auditory system will act in water, galactically bad.
Biraz doğa, biraz psikoloji ve yoğun biçimde insan işitme sisteminden söz ediyoruz. İnsanın işitme sistemi suda çok kötüdür.
And so what we get is something that will really creep you out.
O yüzden insanı korkutan sesler duyarız.
It's going to be the same kind of stuff that horror movies are made of.
Aynen korku filmlerinde olduğu gibi.
Peter'a göre Ron hayaletinin büyük olasılıkla yüzgeçleri, üstüne yapışmış midyeleri ve nabzı var.
Ancak bu ürkütücü sesler ve tuhaf olaylar ilginç bir biçimde denizcilik efsaneleri ve batıl inançla örtüşüyor. Yoksa burada bilimin açıklayamayacağı daha derin gizemler mi var? İnsan denize açılmaya ilk cesaret ettiğinden beri hortlaklara, hayalet gemilere ve derinliklerden gelen canavarlara dair hikayeler tüm denizlerde yankılandı. Denizde yol alan bir gemi okyanusun gücü karşısında çaresizdir. Her dalganın ardında tehlike ve trajedi olasılığı gizlidir. Meteoroloji uyduları ve GPS döneminden önce denizciler açıklanamayanı açıklamak için efsane ve söylentilerden yararlanırdı. Homeros'un Odysseus'ında dişleri olan ve gemileri olduğu gibi yutan canavar girdap Karibdis'ten söz edilir. Bir de gemicileri ölüme sürükleyen korkunç bir yaratık olan Sila'dan. Eski haritalarda bilinmeyen suların üstünde canavarlar burada uyarısı vardı. Bu gibi deniz canavarlarına dair efsaneler 19. yüzyılda da devam etti.
The ocean is the most mysterious place we know.
Okyanus bildiğimiz en gizemli yer.
We know more about space than we know about the ocean floor.
Uzay hakkındaki bilgimiz okyanus tabanından fazla.
Sailors would be on these ships literally scared to death most of the time because a lot of them couldn't swim.
Denizcilerin çoğu yüzme bilmediklerinden çoğu zaman kelimenin tam anlamıyla korkudan ölüyorlardı.
And they saw all sorts of things pop up from beneath the surface, whether they were manatee that they mistook for mermaids or squid that they thought were sea monsters.
Ve denizden çıkan bir sürü şey görüyorlardı. Manateleri deniz kızı, mürekkep balıklarını deniz canavarı sanıyorlardı. Ne gördüklerini bilmek imkansız.
So there's no telling what they saw, but it made a great impact on them, and it scared them.
Ama onlar üstünde büyük bir etki yaptı ve onları korkuttu.
Kendilerini denizdeki tehlikelere karşı koruyabilmek için denizciler eskiden kalma batıl inançlara güveniyordu. Yaşamak ve ölmek için kurallar vardı ve bu kurallar bugün hala geçerli. Denizin kuralları mutlak bir tek kuralda birleşir. Denizin gücüne saygı duymak. Çünkü sizinle aşağıdaki bilinmez arasında sadece geminiz vardır. İki gemi açık denizde karşılaştığında mürettebat içinde bulundukları tehlikeyi bildiğinden birbirini selamlar. İşte bu yüzden bir denizci için en korkunç şey denizde boş bir gemi görmektir. Hayalet gemiler.
Belki de bilinen en korkunç ve en ünlü hayalet gemi Mary Celeste'ti. 1872'de Gulet de Gracia, Cebeli Tarık kıyısının birkaç yüz kilometre açığından geçiyordu. Kaptanı Morehouse yaklaşık 8 kilometre uzakta başka bir gulet fark etti. Ufukta bir nokta gibiydi. Morehouse ve mürettebat araştırmaya gitti.
When they get over there, they find a very creepy scene.
Oraya vardıklarında çok korkunç bir manzarayla karşılaştılar.
There were some tattered sails hanging from the yard arms. The ship's wheel is sort of spinning loose.
Yırtık yelkenler sarkıyordu.
The compass in the binnacle case, which holds the compass on deck, has fallen over and it's been busted.
Geminin dümeni boşta dönüyordu. Güvertedeki pusula ve pusulanın bulunduğu kutu düşüp parçalanmıştı.
They find a map that has a line drawn all the way to the Azore Islands.
Sonra Azor Adalarına kadar çizgi çekilmiş olan bir harita buldular.
And now they are 300 or 400 miles away from there, headed back toward the Azores.
O anda oradan 500-600 kilometre uzaktaydılar ve Azor Adalarına gidiyorlardı.
Geminin mürettebatı kayıptı. Birkaç yüz varil alkolden oluşan kargosu sağlam görünüyordu. Mürettebatın kötü hava donanımı ve kişisel eşyaları gemide bırakılmıştı. Yıllar boyunca tekrar tekrar anlatılan hikayeye göre gemi mutfağında yeni demlenmiş çay dahil yemek hazırlanmıştı.
I think these are all things that say they meant to come back.
Bence bütün bunlar geri dönmeyi amaçladıklarını gösteriyor. Fazla uzun süre ayrılacaklarını düşünmemişler.
They didn't think they were going to be gone long.
Hiçbir önlem alınmamış, dümen bağlanmamış.
There were no precautions taken. The wheel was not tied off. If you were going to abandon the ship, if you were going to get off of the ship, you would tie down the wheel.
Eğer gemiyi terk edecekseniz, gemiden inecekseniz dümeni bağlarsınız.
Dei Gratia'nın mürettebatı Mary Celeste'i en yakın liman olan Cebeli Tarık'a getirdi ve hayalet gemi haberi hızla yayıldı. Acaba mürettebata ne olmuştu? Kaptan Benjamin Briggs'i, eşini, küçük kızlarını ve 7 denizcinin tamamını bir daha gören olmadı.
When you have a ship that comes floating up on the sea and you have no idea where the people have gone, anything you can think of is a possibility.
Denizde sürüklenen bir gemi gördüğünüzde, içindekilerin nereye gittiğini bilmiyorsanız, aklınıza gelen her şey bir olasılıktır.
Kaptan Morehouse, guleti ve kargosunu getirdiği için ödül alması gerektiğini iddia ediyordu. Bu da yetkilileri şüphelendirdi. Morehouse'un gerçekten terk edilmiş bir gemiye rastlayıp rastlamadığını merak etmeye başladılar.
The problem was they ran into the Attorney General in Gibraltar, whose name was Frederick Flood.
Sorun Cebeli Tarık'ta Frederick Soliflood adındaki başsavcıya rastlamalarıydı.
He immediately thought something was wrong.
Bir terslik olduğu ortadaydı.
He thought this ship was in too good shape.
Gemi çok iyi durumdaydı ve o adamlar gemiyi getirmişlerdi.
These guys brought this in. It was just too easy.
Fazla kolay görünüyordu.
That the crew of the Mary Celeste and the Gracia were in cahoots and that they had done this so they could salvage the owner and then have to split the money.
Mary Celeste ve Dei Gratia'nın mürettebatları işbirliği yapmışlardı. Böylece sahibinden kurtarma bedelini alıp parayı bölüşeceklerdi.
Başsavcı Soliflood dava açılmasını istedi. Ancak yetkililer sigorta sahtekarlığına dair hiçbir kanıt bulamadı.
Basın her gün davayla ilgili gelişmeleri yayınlıyor, ortaya gittikçe daha çarpıcı ayrıntılar çıkıyordu. Yetkililer kaptan kamarasında kanlı bir kılıç bulduklarını ve gemi parmaklıklarında da kan olduğunu söylüyorlardı. Başsavcı ihanetten şüpheleniyordu ama kimin sorumlu olduğu yolunda yürütülen tahminler sınırsızdı. Mürettebat isyan çıkarıp sonra kaçmış mıydı? Eğer öyleyse neden şiddete yönelik başka kanıt yoktu? Mary Celeste tam şöhretinin zirvesine ulaştığında bir İngiliz dergisinde bir yazı çıktı. J. Habakuk Jepson'ın açıklaması kısmen itiraf, kısmen korku hikayesi gibiydi. Jepson, Mary Celeste'de yolcu olduğunu iddia ediyordu. Geminin daha baştan lanetlendiğini, kötü bir yolcunun mürettebatı ve Briggs ailesini tehdit ettiğini, sonunda da hepsini öldürdüğünü yazıyordu. Jepson'ın heyecan yaratan açıklaması en azından gizemi aydınlatıyordu. Peki ama doğru muydu? Doğru ya da yanlış, gemi uğursuz olmakla ünlendi.
On its first voyage, the captain fell ill within a day of leaving port so bad that they had to turn around and take him home, where he died.
İlk yolculuğunda kaptan limandan ayrıldıktan bir gün sonra o kadar hastalandı ki geri dönüp onu evine götürmek zorunda kaldılar ve orada öldü.
Geminin sonraki kaptanı Benjamin Briggs'in de lanetlendiği söyleniyordu. Yakın akrabalarının hepsi denizde korkunç biçimde ve zamansızca öldüler. Sözde bazı denizciler iyi maaşa rağmen gemide çalışmayı kabul etmemişti. Geminin lanetli olduğundan çok emindiler. Lanetli olsun ya da olmasın, Mary Celeste'de tuhaf bir şey olmuştu. Ama bu neydi? Gemideki mürettebat ve yolcuların kaybolması, o dönemde yetkililerin aklını karıştırdı ve kamuoyunu büyüledi. Bazıları cinayetten şüpheleniyordu. Kaptan bölümünde bulunan kılıç kınında ve geminin parmaklıklarında kan vardı.
It was difficult to tell if this was rust or blood.
Pas mı yoksa kan mı olduğunu anlamak zordu.
The blood that they thought they found on the rail could have been from them fishing and gutting fish to eat.
Parmaklıklarda buldukları kan yemek için tutup temizledikleri balıklardan olabilir.
Öyleyse mürettebatı kaçıran neydi? Peki ya J. Habakuk Jepson'ın bir Londra dergisinde yayınlanan tuhaf öyküsü?
He told an amazing story, convincing enough that the governments of Great Britain and America launched investigations trying to find this Jepson character.
Anlattığı inanılmaz öykü, Büyük Britanya ve Amerikan hükümetlerini Jepson karakterini bulmak için araştırma başlatmaya yöneltecek kadar ikna ediciydi.
They found out he existed only in the mind of a young writer named Arthur Conan Doyle.
Sadece Arthur Conan Doyle adında genç bir yazarın hayal ürünü olduğunu öğrendiler.
He got such a great response off of his little tale of mystery that he invented a new detective named Sherlock Holmes.
Doyle bu gizemli hikayeye o kadar iyi tepkiler almıştı ki Sherlock Holmes adında yeni bir dedektif yarattı.
Doyle, büyük olasılıkla daha sonra kendi lehine kullanacağı bir basın çılgınlığı yaratmak için J. Habakuk Jepson'ın açıklamasını isimsiz olarak kaleme almıştı. İşe de yaradı. Bizzat yolcu Jepson'dan korkunç cinayete ve hala dumanı tüten çay fincanlarına kadar her şey hayal ürünüydü. Ancak temel gerçekler hala sabit. Mary Celeste Kuzey Atlantik'te sağlam durumda ama boş olarak sürüklenirken bulundu. Öyleyse kaptana, ailesine ve mürettebata gerçekten ne oldu? Gazeteci yazar Brian Hicks, anahtarın Mary Celeste'in kargosunda olduğunu düşünüyor.
One of the most interesting facts to come out of the survey report in Gibraltar was that 4 or 5 barrels of the alcohol had leaked into the hold of the ship.
Cebeli Tarık'taki araştırma raporunun ortaya koyduğu en ilginç verilerden biri 4 ya da 5 varil alkolün gemi deposuna sızdığı. Yıllarca alkolün sadece içki üretiminde kullanıldığı kabul edildi.
For years, it has been accepted fact that the alcohol was just for liquor.
Gerçekten de Mary Celeste kargosunun büyük bölümünü Hunter B.
In fact, Mary Celeste loaded most of its cargo at Hunter's Point, and that was an industrial park.
Point'ten almıştı ve orası bir sanayi bölgesiydi.
That was not a place where they were making booze.
İçki imal edilen bir yer değildi.
This was a place where they were making really nasty stuff like formaldehyde and ethanol and things of that nature.
Formaldehit, etanol ve bu gibi diğer gerçekten tehlikeli şeylerin yapıldığı bir yerdi.
Teoriye göre Mary Celeste Azor Adalarına yaklaşırken korkunç bir fırtına çıktı ve mürettebat güverte altından çıkamadı. Fırtınanın yarattığı kaosta kimyasal dolu birkaç varil parçalandı. Toksik duman gemiye sızdı. Hava sakinleşince mürettebat nihayet kaçmayı başardı. Guletteki hava temizlenene kadar tek kurtarma sandalıyla gemiyi geriden izlemeyi amaçlıyorlardı.
But because they didn't furl the topsails, when the wind does pick back up, Mary Celeste begins to sail, and it picks up speed,
Ancak ana yelkenleri indirmediklerinden rüzgar şiddetlenince Mary Celeste gittikçe hızlı yol almaya başladı. Artık ona yetişmeleri gerçekten de imkansızdı.
and there's no way for them to catch up to it.
Hicks, haddinden fazla dolu küçük bir can kurtaran sandalının çekiliyor olsa bile suda iyi gidemeyeceğine inanıyor. Ölü ağırlık olarak çekme halatına kopma noktasına gelene kadar asıldı.
So the line snaps,
Böylece halat koptu.
and they're forced to sit there in their lifeboat and watch as their ship sails away, leaving them in the middle of the ocean in a small boat.
Can kurtaran sandalında oturup gemilerinin uzaklaşmasını seyretmekten başka yapacak şeyleri yoktu.
Terk edilmiş gemi bulunduğunda zehirli dumanlar çoktan buharlaşmıştı. Mürettebatsa yüzlerce, hatta binlerce kilometre uzakta çaresiz durumdaydı. Büyük olasılıkla açlık ve hava koşulları yüzünden öldüler. Mary Celeste ve Ron arkalarında serüven, tehlike ve gizem öyküleri bıraktı. Ancak daha yakından bakınca bu gemilerle ilgili hikayelerin denizdeki sis kadar belirsiz olduğu anlaşılıyor. Ama en az onun kadar büyüleyici.